Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve seyyar yazılımcı yazılım tartışma forum sitelerinin kurucusuyum. Hatta 3 bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buna sosyal medya hesaplarımı ve sitelerimi buradan görebilirsiniz. React ve Laravel ile kodlamaya devam ettiğimiz WebRTC projesinde yeni bir bölümde daha karşı karşıyayız. Bu videoda da sizlerle beraber artık görüntülü konuşma sistemini gerçekleştireceğiz. Yani video sayfasına girince hem bizim videomuzu hem de bu karşıdaki kişinin videosunu, yani karşıdaki kullanıcının videosunu alarak karşılıklı bir şekilde konuşma işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Bunu yapmadan önce sizden iki tane isteğim var. Peer diye bir kütüphane var. Npm peer diye yazarsanız bu siteden çıkar. Buradan sizin, yani bu yaptığımız WebRTC projesinde bir server oluşturmanız için, görüntülü konuşma server oluşturmanız için bu kütüphaneyi yüklemeniz gerekiyor. Ben bunu yüklemiştim video öncesinde. Bu süredir vardı bende bu. Bu kütüphaneyi yükledikten sonra buradaki komutu alacağız. Gerekli ayarlamaları yapacağız. Bunu videoda sizlerle beraber yapacağım için buradaki sekmeyi açık bıraktım. Daha sonrasında React kısmına bu kütüphaneyi yükleyeceğiz. Import peer from peerjs. Yani bunu süslü parantez içinde de yazabilirsiniz. Hatta süslü parantez içinde de yazmayabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Yani direkt burada komutu kopyalayarak projenize dahil ettiğinizde sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Sözü daha fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Öncelikle ben burayı kapatayım hepsini. Kafa karışıklığı olmasın. Pages kısmı içerisinde videoyu açıyorum. Index.js'e geliyorum. Hatta ben projeyi de başlatayım buradan. So, şimdi artisan serve dedim. Burayı başlattım. Daha sonrasında npm start diyerek burayı başlatıyorum. <clears throat> Buradan komutumuzu açtık. Girişimizi yapalım. test@hotmail.com. Tamamdır. Buradan girişimi gerçekleştirdim. Buradan da kapatıyorum bunu. Yeni bir kullanıcı daha açalım istersek. Test 2 şeklinde. Test 2. Test kopyalayıp bunu test 2 yapalım. Şifreleri aynı olsun. Tamamdır. Sıkıntısız bir şekilde bunu açtık. Daha sonra bir de gizli bir sekme açarsak bu kullanıcıların konuşması için sıkıntısız bir şekilde çalışacaktır. Tamam, burası gizli. Daha buradan da açalım hızlıca. Tamam. Giriş yap, giriş yap şeklinde burada sıkıntısız bir şekilde oluşturduk. Yapacağımız işlem şu. Buradan yeni bir tane terminal açıyorum. Buradaki komut neydi? PeerJS içerisinde. Bunu kopyalıyorum sadece direkt. Ama ben sudo ile çalıştıracağım. Sudo ile bu komutu yazıyorum.
Bunu yazdım. Hatta force yapalım. Sıkıntısız bir şekilde bu kütüphaneyi kurdum. Yapacağımız işlem şu. Geliyorum buraya. Import peer from peer alıyorum. Bunu buraya yapıştırdım. Şimdi yapacağımız işlem şu. Benim buradaki peer'i çalıştırmam için, yani bir peer kütüphanesi üzerine işlem yapacağımız için iki adet tanımlama yapıyorum. Birincisi host, ikincisi port. Host 127 001 127 001 şeklinde burayı ayarladım. Const port. Ben normalde sallayabilirsiniz burayı, bilgisayarınızdaki açık portlardan bir tanesini verebilirsiniz. Ben mesela örnek 4444'ü genelde lokalde kullanıyorum projelerimde. Burayı da ayarladıktan sonra yapacağımız işlem nedir diye soracak olursanız component did mount'un altına this yazdım. Buradan da start video chat bunu yazdım. Daha sonrasında this değil start video chat bunu yazdım. Bize bu sayfaya ne geliyordu? Karşıdaki kullanıcının parametresi ve bizim parametremiz. Const params this props şeklinde geldi. Daha sonrasında yapacağımız işlem şu. This peer new peer dedim. Burası iki tane parametre alıyor. İlkinde bizim peer'e bağlanmamız için bir kimlik veriyordu ya, hatta şuradaki kimlik. Buradaki connection string'ler var ya, burayı yenileyim tekrardan. Burada connection string'ler işte tam bu arada yarıyor. Şimdi biz ne yapacağız? Bu sayfaya biz girdiğimizde bizim kimliğimizi peer'e dahil et. This props auth store app state user connection string. Bunu yaptık. Virgül koyuyoruz. Bir obje açıyoruz. Buradan da host. Yukarı tanımladığımız host. Daha sonra port. Yukarı tanımladığımız port. Daha sonrasında key. Yani uygulamamız, yani bu şeyin çalışması için, peer'in çalışması için bizden bir anahtar kelime bekliyor. Hatta bunu kripto kısmında da gerçekleştirmiştik bu login, hatta MobX işlemlerinde. Buraya da WebRTC diyebiliriz.
Daha sonra bize path diyor. Yani nerede çalışacak? Bu ana dizinde çalışacak. Slash'ı atıyoruz buraya. Şimdi buraya attık. Şu kısımda hızlıca atlamışım. Orada gerçekleştirelim. Bizim ve karşı tarafın kamerası var ya burada. Buraya bir tane referans atamamız lazım. İçerisine bizim gelen medya datamızı, yani peer üzerinden gelen medya datamızı içerisine eklemek için referans lazım. Ref this local video ref. Buraya geliyorum. Ref this this remote video ref şeklinde ayarladık. Hemen yukarı çıkıyoruz. Constructor altında bunları tanımlıyoruz. This local video ref create ref. Bunu kopyaladım. Remote video ref şeklinde ayarladım. Buraya kadar tamam. Şimdi start video chat'ten de burasını başlattık ya. Yapacağımız iki adet işlem var burada. Var get user media. Neden var dedim? Bu user media içerisinde veriler eklenip çıkılacağı için bunu var olarak tanımladım. Eğer biz const olarak tanımlarsak bunu ileriki zamanda karşımızdaki kullanıcı çıktığında hala kendi videomuzu görüyor oluruz. Hani karşı kullanıcı çıkar, biz onun kısmında kendi videomuzu görürüz. Hemen buraya da ayarlıyoruz. Yani bu get user media'da şu an yazacağımız kodlar bizim Chrome olsun, Mozilla olsun, Safari olsun, artık hangi web tarayıcısını kullanıyorsanız burada kamera ve mikrofon aygıtları için izin isteyecek. Hemen onu yazalım. Navigator get user media veya dedik navigator WebKit get user media, doğru yazdık mı? Get user media, WebKit get user media, tamam. Navigator Moz get user media şeklinde tanımladık. Daha sonrasında bizim bu uygulama içerisindeki this komutunu kullanmak için buraya bir tane anahtar kelime yapıyoruz. Onu const olarak belirtebiliriz. Alt tire self dedim. This olarak ayarladım. Daha sonrasında get user media'yı ayarlıyorum. Burası bir fonksiyon. İçinde iki adet, ilk parametresi iki adet bir değer alacak. Bunlar da obje içerisinde. Video gönderirsin mi? Gönderirsin. Daha sonra ses gönderirsin mi? Gönderirsin o da. Function stream. Buraya geliyorum. Yapacağımız olay şu. If Alt tire self dedim. Local video ref current varsa alt tire self local video ref current src object stream. Bunu yaptık. Daha sonrasında yapacağımız işlem const call eşittir alt tire self self yazdım peer call. Buradan yapacağımız işlem şu. Kimi arayacağım diyor burada. Kimi arayacağını da hemen belirtelim. Params'ın altındaki con, yani karşıdaki kullanıcıyı ara. Benim gene stream ile ara dedim. Daha sonrasında call on stream function remote stream remote stream dedim. Buradan yapacağım olay şu. If alttan tire self remote video ref current var mı? Buraya geliyorum. Bunu direkt kopyalayıp remote ref olarak değiştirebilirim. Remote video ref olarak değiştirebilirim. Bir parametre daha alacak. Bu da hata varsa hatayı bastıracak. Function error console.log. Burada yapacağımız işlem şu. Stream error error şeklinde. Gelelim bir. Buradan test bastığımızda kullanıcı girişi gerçekleştirildi diyor. Test 2 ile konuşmaya başlayalım. Bak, bana izin istedi. İznimizi verdiğimizde burada on diye bir hata verdi. Call on değil. This peer component with mount this burada peer destroy. Bu hatayı bana nerede veriyor? Ona bakalım bir. Burada user constraint dedik. Aynen, hatayı gördüm. Hatanın sebebi şu. Biz bunu şeyden başlatmadığımız için. Ses tekrarlıyorsa kusura bakmayın. Burayı şöyle kapatayım. Hatta audio diyor. Audio false yapayım. Bakın. False yaptım ben orayı. Ben de hatta şu an görmüş oldunuz. Burada false yaptım. Ama benim buradaki call on'u yapması için yapacağımız olay şu.
Burada belirttiğim komut vardı ya, peer. Peer'dan burayı kopyalayalım. Aman dikkat edin, buraya host yazmıyoruz. Çünkü host yazdığımızda dediğim gibi karşıdaki kullanıcı çıkış yaptığında biz hala o komutu görüyor olabiliriz. Yani hala kendi videomuzu göreceğiz. Portumuz neydi? 4444. Key'imiz WebRTC. WebRTC. Path'imiz slash. Buraya geldim. Sayfayı yenilediğimde aynen bu şekilde sıkıntısız bir şekilde görüş oluyor. Hatta ben burada true yaptığımda burada sıkıntısız bir şekilde görüş gerçekleştiriliyor. Daha sonrasında hatta buraya false yapayım tekrardan. Ses yankı yapmasın. Buradaki olay şu. Bir de şuraya component will unmount yazdık. Bunun sebebi de şu. Biz sayfayı yenilediğimizde ya da konuşma ortamından çıktığımızda burayı, yani şuradaki connected, disconnected falan oluyor ya, bu peer server'ı içerisinde tamamen yok ediyor. Temizliyor ve yok ediyor. Buraya kadar yaptık. Şimdi diğer işlem ne olacak? Daha şöyle yapayım. Buradan test olarak girişimiz gerçekleşmişti. Buradan da test 2 olarak girişimizi gerçekleştirelim. Ben testte konuşmak istiyorum. Burada izin verdim. Bakın. Burası testin kamerası. Burası da test 2'nin kamerası. Tamam. Ben burada testle konuşuyorum ama test 2'nin kamerası buraya gelmedi. Onu nasıl yapabiliriz? Hemen onu da hemen kodlayalım. Burası self peer on call varsa function call. Şöyle olacak. Burası şöyle. Tamamdır. Buradan ne yapacağımız işlem şu. Get user media. User media audio true, audio false olacaktı. En baştan yazayım burayı. Video true true, audio false, function stream. Buradan yapacağımız işlem şu. Call answer stream, yani gelen çağrıyı cevapla. Call on stream varsa function remote stream.
Daha sonra şurayı al ve içerisine remote stream'e bas. Şöyle olacak. Burada da bir hata yapmışız. Remote stream olarak remote stream şeklinde ayarlanmış olduk. Ve buraya tekrar bir hata belirleyicisi yazalım. Function error varsa buradaki hatayı al. Buraya bastır. Bakın sıkıntısız bir şekilde. Bizim kameramız, yani testin kamerası bu. Test 2'nin kamerası da bu. Burayı şöyle kapatayım. Bastığımızda aynı bu şekilde gelmiş oluyor. Yeniliyorum burayı. Burada yeniliyorum. Bakın ben buna ana sayfaya gittim. Bakın kullanıcı gitti. Benim o destroy'daki amacım buydu işte. Kullanıcı çıktığında karşı tarafın kamerası çıkış olmuş olacak. Tekrar giriş yaptığında bakın sıkıntısız bir şekilde gelmiş oluyor. Hatta audio'yu da açarsak ufaktan bir yankı olayı gerçekleştirecek. True dedik. Geldi mi? İzin ver diyorum ben buraya. Aynı bu şekilde gelmiş oldu. Yani bizim kameramız üstte, karşı tarafın kamerası da altta şeklinde olmuş oluyor. Audio'yu kapatayım. Rahatsız edici bir yankı gerçekleşmiş oluyor. Olay bu kadar dostlarım. Normalde çok karmaşık bir olay yok. Biraz hızlı kodladığımdan karışıklık olmuş olabilir. Yani burada yapacağınız işlem yukarıya host'u ve port'u belirtmeniz. Daha sonrasında yukarı buradaki komutta host'u belirtmeden çalışacaksınız. Çünkü host'u belirttiğiniz anda az önceki gibi siyah ekran, yani kullanıcı çıktığında alt kısımda olacak olan siyah ekran görüntülenmez. Bunun yerine kendi ekranınızı, yani kendi kameranızı sürekli olarak görmüş olursunuz. Yani o da can sıkıcı bir durum. Buradan referansları ayarlayıp video elementlerinin içerisine, SRC'sine video basabilirsiniz. Start Video Chat'ten de bu ayarlamaları gerçekleştirdik. Yani uygulama başlatıldığı anda parametreyi al, server oluştur. Buradan da medya işlemlerini gerçekleştir şeklinde. Zaten şu ayarlama yapmıştık. Ben böyle örnek farklı bir data bastığımda beni ana sayfaya atıyordu. Hatta kendimle konuşamıyordum ben. Bizim kimliğimizi aldıp buraya koyduğumda bize hata, kendinizle eşleşemezsiniz falan diyordu. Bunu lokalde kendiniz farklı bilgisayarlara da deneyebilirsiniz. Yani nasıl söyleyeyim ben size? Kendi bilgisayarınızda kurunuz. Zaten aynı modem içerisinde bağlandığınız için farklı bilgisayarlara deneyebilirsiniz. Acil durumlarda kullanabilirsiniz bu şekilde. Sunucuya kurma olayları biraz karışık bunun. Hani kendim ileriki zamanlarda bunu düşünüyorum. Çünkü şu an sunucumda pek fazla bir yer alan olmadığı için Ve biraz daha hani araştırma yapacağım için. Daha önce yapmıştım ama biraz elimin pratikleşmesi için bununla da tekrar bir araştırma falan yapıp ileriki zamanlarda paylaşım yapabilirim bununla ilgili. Video bu kadar dostlarım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, özellikle bildirimleri açmayı, takıldığınız yerlere mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Zor gelebilir, anlıyorum. Çünkü öğrenme süreci biraz karmaşıklık olabilir. Yapacağınız tek şey sürekli araştırmanız ve sürekli kodlamanızdan yana, elinizin pratikleştirmesi, pekişmesinden yana olmasından dolayı olmasını isterim. Bunu yaptığınız sürece başarı sizler için kaçınılmaz olacaktır her zaman. Bir sonraki videoda artık yavaştan bu üzerindeki, yani şu yukarıdaki React App falan şöyle söylüyor. O React App'leri Helmet diye bir kütüphane var. Hatta şu an araştırabilirsiniz isterseniz. Kendiniz de yapmaya çalışabilirsiniz. Bununla ilgili ayarlama yapıp hani herhangi bir yerinde güvenlik önlemi falan alacağımız durumlar falan varsa onları ayarlayabiliriz. Dediğim gibi kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı, takıldığınız yerde mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.